Survivor karakteri oluşturmaz, ortaya çıkarır. Herkesin dediği gibi burası gerçekten çok zor bir yarışma.
Mert bana ne dedi? Dedim ne dedi? Sen niye ağlıyorsun ki? Zaten seni bir ay sonra eleyecekler.
Nisa.
Ne diyeceğimi <laughs> bilemiyorum. İlk önce herkese çok teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sevindim. Bugün İstanbul'dan geldiği hediyeyle dedim ki yani buranın bir anlamı varmış.
Nisa gibi bir güçlü karakter var ve hani Meryem'in rakibi Elif diye bir algı oluştu ya hani bunca zamanda.
Elif vurdu, deviremedi. Nisa! Nisa!
I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Bir tane eksikliğimiz olabilir ama gördük ki osuz da yapabiliyoruz.